Kırşehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde EBE Polikliniği hizmete girmiştir. Hastane poliklinikler kısmı ikinci katında bulunan kadın hastalıkları ve doğum kliniğinin yanında yer alan EBE Polikliniğinde görevli personeller tarafından doğumda her gebeye bir ebe uygulaması kapsamında bireyselleştirilmiş destekleyici bakım uygulaması, her doğumun kendi doğasında olan özelliğine hizmet ederek gebenin rahat ve konforlu bir doğum eylemi geçirmesini sağlanması amaçlanıyor. Açılan polikliniğinde gebelik, doğum ve doğum sonu dönemde gerekli bakım ve danışmanlık hizmetlerini gerçekleştirmek, pozitif doğum hikayelerini artırmak, anne ve bebek sağlığını olumlu etkileri desteklemek, vajinal doğum oranlarını artırmak, sezeryen olan annelerin iyileşme sürecine pozitif katkıda bulunmak gibi olumlu sonuçlar elde etmeyi hedeflemektedir. Gebelerin antenatal takiplerinde doğumhane ebeleriyle tanışmasını sağlayarak birebir bakım alması desteklenmektedir. Ebe polikliniğinde öncelikli olarak doğumuna üç ay kalmış gebelerimizin ebelerimizle tanışıp, doğum sürecini beraber daha sağlıklı geçirmesi için hizmet verilecektir.